Sonunda, iyi ki sonunda gerekli şeylere gittim ve manga aldım. İstanbul'a gittiğimde ne zaman gitsem asla gerekli şeylere falan uğrayamıyordum. Hatta Kadıköy civarlarına bile gidemiyordum. Evde oturuyordum, havuza giriyordum vesaire vesaire. Genelde site içinde bir şeyler yapıyorduk. Bu sefer babama dedim ki baba dedim lütfen gerekli şeylere gidelim artık. Gerekli şeylere gittim. Gerekli şeyler dışında da birkaç yere gittik. Oradan birkaç tane şey aldım. Ben dedim ki hani bunu vlogun içine dahil etmektense ayrı bir alışveriş videosu yaparak daha fazla video çıkartmış olabilirim diye düşündüm. Ve ben de şimdi İstanbul'dan aldığım alışveriş videosunu çekiyorum. İlk önce neyden başlasam diye düşünürken karşımdakilerden başlayacağım. Çünkü çiçeğimi sulamam lazım ama video çekeceğim diye sulamamıştım. Esra İstanbul taşındığı için Ikea'ya gittik. Biz de Ikea'dan hani Esra bir şey alalım masa falan filan alalım derken ben de Ikea'ya her gittiğimde ya mum alıyorum ya da mum alıyorum. Bu sefer mum aldım yine. Neyle aldım? Ee, böğürtlen, frambuaz. Frambuaz ve çilekli mum aldım gene. Aynı mumdan vardı bende. Bundan aldım. Bir de canlı çiçek bakabilir miyim bilmiyorum ama canlı bundan aldım. Aslında ben yapay istiyordum. Hani odamın köşelerine koyarım diye. Güneş göstermesi gerekmeyen yerlere. Ama ve lakin babam dedi ki bunu al kızım dedi. Ne olacak dedi. Ben de bunu aldım. Adı Çam, Chamaedorea Elegans. Bu şekilde bu çiçekten, yapraktan. Çiçek sayılır mı bu? Bitkiden aldım. Ikea'dan yani bir tane bitki, bir tane mum aldım. Aynı gün Ikea'da neresiydi? Anatolium diye bir alışveriş merkezine gitmiştik. Oradan Ikea'dan bunları aldık. Bir de Yoyoso'nun yeni adı Ekru. Ekru'ya gittik ve Ekru'dan bir şey aldık. Babamdan istedim, o da al kızım dedi. Aldım. Aynı gün Anatolium'a gittik. Ben İzmir'de Miniso yok diye biliyorum. Bir ara varmış sanırım, kapanmış, öyle bir şey olmuş. Ama ne zaman Miniso yazsam İzmir'de bulamıyorum. Ya da vardır, çok uzaktır, bilmiyorum. Ben de gittiğimizde iki dedim ki baba dedim hani en, ya da daha doğrusu Enis'e söyledim. Dedim ki ben Miniso'ya gitmek istiyorum. O da dedi ki gideriz dedi. Ama Anatolium'da sanırım Miniso yokmuş. Ee, Ekru diye bir yer varmış. Ekru'nun hani Enis'in bana söylediği kadarıyla Ekru eskiden Yoyoso'ymuş. Ekru Yoyoso'yu satın almış ve adı Ekru olmuş. Şu an sallamıyorum çünkü ben Enis'in yalancısıyım. Bu şekilde <laughs> bir kedi aldım. Tüm gece bununla uyuyorum. Aldığım günden beri ben buna böyle sarılıp uyuyorum. Çok hoş, tatlı. Kuyruğu kopacak gibi duruyor her an ama yapacak bir şey yok. Kuyruğu bu şekilde. Böyle. Şey gibi, bazuka gibi düşün. Bazuka gibi düşünürsen bazuka olur. Bu şekilde bir kedi aldım. Bunun çok hani güzel. Bu şekilde bir kedi aldım. Ek, ekler demek istiyorum sürekli ya. Ekru'dan <laughs> böyle bir kedi aldım. Anatolium Ikea'dan çiçek ve mum, bir de Ekru'dan bunu aldım. İlginç bir bilgi vereceğim. Odama ledleri ben astım. Bir yıldır bozuktu. Ben bozuk sanmıştım ya da öyle bir şey olmuştu. Bozulmuştu. Artık led diye bir şey yoktu odamda.
Vardı ama çalışmıyordu çünkü kablosu falan çöpteydi artık. Dün gece canıma tek yetti ve ben dedim ki Ebru dedim burayı led döşe artık. Bunları yapıştırdım. Sokak nöbetçileri, şu ikisi Harry Potter ve Hello Future albümün şeysi. Yukarıda da e, Enhypen, Haesung bir de şey var, Lino ve yıldırımlı bir şey var. Onları yapıştırdım ve en son dedim ki artık Ebru dedim led tak odana. Kendi başıma ledleri takabildim. Bu bilgiyi vermek istedim çünkü dayanamıyorum, anlıyor musun? Ben yaptım. Ben becerdim. Gerekli şeylere gittiğim gün aynı gün Kadıköy'den karşıya geçtik Beşiktaş'a vapurla ve Beşiktaş Kartal Yuvası'na girdik. Daha önce müzeyi gezdiğimiz için bu sefer müze gezmeye gereği duymadık. Zaten zamanımız yoktu, öyle bir zaman parçası yoktu. Biz de müzeye girmek yerine dedik ki hani en azından Kartal Yuvası'na gidip oradan bir şeyler alalım tekrardan. Ve anahtarlık gibi bir şey düşünmüştüm. Anahtarlık aldım. Bu şekilde bin dokuz yüz üçlü bir anahtarlık aldım Kartal Yuvası'ndan. Babam aldı daha doğrusu. Kaç? yirmi beş liraya almışız bunu. Bunu aldık. Ondan sonra ben e, kasaya doğru giderken bir şey gördüm. Bez çanta. Dedim ki baba dedim bez çanta alır mısın bana? Dedim ki kızım dedi senin bez çantayı ne yapacaksın dedi. Babam çanta takmadığı için çantanı ne kullandığını bilmiyorsun herhalde babacığım. Dedim baba dedim benim evde bir sürü bez çantam var, bir de Beşiktaşlı bez çantam olsun. İyi al o zaman dedi. Bu şekilde bunu giy kullandım ve rahattı. Hani kollarım uzun ne bilmiyorum ama rahattı. Bunu da on beş liraya aldık. Bu şekilde bir bez çanta aldım Kartal Yuvası'ndan. <laughs> Bir de anahtarlık aldım. Bu anahtarlığı nereye asacağımı bilmiyorum. Ya çantama asacağım ya da anahtarımı asacağım. Anahtarlık olduğu için. Ama anahtarımı asla kullanmadığım için bunu ne zaman kullanacağım bilmiyorum. <laughs> Ya da bunu buraya asabilirim. Şu an çok mantıklı geldi. Hayalimdeki gibi durmadı ama <laughs> şu şekilde astım bin dokuz yüz üç yazısını buraya. Bu şekilde çantayı buraya böyle astığımda bu da buradan gözükecek. bin dokuz yüz üç. Kartal Yuvası'ndan bu bez çantayı bu anahtarla aldım. Ali'nin cüzdanı çok uzakta değilmiş, yatağındaymış. Bu şekilde Ali'ye Beşiktaş'ta bir cüzdan aldık. Arkada fermuar var. Ali'nin cüzdanı sormadan Ali'nin cüzdanını kurcalıyorum ama içinde bu şekilde şeffaf bir yer var. Burada değilmiş. Burada bir şeffaf yer var. Para var içinde ama zengin Ali bugün. Ali bugün zenginmiş, onu fark ettim. Ee, bu şekilde bir tane cüzdan aldık Ali'ye. Çünkü Ali'nin cüzdanı yoktu. Biz dedik ki hani hediye olarak cüzdan alalım bari. Cüzdan, bez çanta, anahtarlık, tesbih vesaire Kartal Yuvası'ndan çıktık. Kartal Yuvası'ndan sonra değil, önce gerekli şeylere uğradık. Gerekli şeyleri en sona bıraktım çünkü yedi tane Türkçe, bir tane İngilizce manga aldım. Onları göstermek istiyorum. Ama bir tane salaklık yapmışım. Çünkü o heyecandan mıdır, salaklıktan mıdır bilmiyorum ama ben de olan bir manganın aynısını almışım. İlginçtir. Bunu şaşırdık, ben yaptım. Bunu şaşırdık mı? Hayır, evde olan manganın aynısını gitmişim, almışım aynı mağazadan aynısını almışım.
Satacağım muhtemelen onu. Gerekli şeyler poşetine atmayacağım. Ömrümün sonuna <laughs> kadar falan diyormuşum. Bir daha gidene kadar atmayacağım gerekli şeyler poşetine. Biz Kadıköy'deki şeysine gittik. Beylikdüzü'nde de varmış. Bir de Çankaya Ankara'da varmış. Ankara, İstanbul'a gittim ben. sekiz. Bir tanesi İngilizce. Kaç para verdiğimi söyleyeyim. Öyle olmasın. sekiz tane mangaya dört yüz lira verdim. Bir tanesi İngilizceydi, yüz elli lira. Diğerleri yüz, işte dört yüzden yüz elli çıkar o kadar. Ondan sonra adam dedi ki nakit verdim. Şey, ablam işte nakit olunca indirim yapıyorlar demişlerdi. Hala öyle mi bilmiyorum diye. Ben hani nakit vereyim demiştim ya da. Adam dedi ki indirim yapayım dedi size. Ee, üç yüz seksen lira verdik komple. dört yüz lira tuttum. üç yüz seksen lira verdik. Vermedik. Adam dedi üç yüz seksen lira verin. Ve sekiz tane manga aldım. İlk önce Horimiya'nın ikinci cildini aldık. Çünkü Ali istemişti. Ben de alalım dedim. Horimiya'nın ikinci cildini aldık. Ali okuyordu bunu. Nerede kaldı bilmiyorum. Arabada geri dönerken. Yollar iki saat üç saat sürdüğü için arabada manga okumak istedi. Ben de oku dedim. Bu şekilde Horimiya'nın ikinci cildini aldık. Kenarı yeşil. İlk cildi pembeydi. Bu şekilde ikinci cildi aldık. Ben de Ikigami'nin altıncı cildi varmış. Ben de iki tane Ikigami'nin altıncı cildi var şu an. Birisiyle bakışıyorum, birisi burada. Bunu hiç açmadım, hiç okumadım. Alarmı bile hala üzerinde duruyor. Alarm etkinleştirmişler. Ve ben de bunu Gardrops'tan satayım dedim. Gardrops'un bunu ben bayramdan sonra ekleyeceğim. Çünkü bayramda kargolar çalışmıyor diye biliyorum. Hani ikimize de sorun olmasın sattığım kişiye. Ee, Gardrops hesabım aşağıda bir yerde. Haber vereyim dedim. Ikigami altıncı cilt aldım. Bir de Ikigami yedinci cilt aldım. yedinci cilt diğer ciltlere göre biraz daha fazla kalın. Aslında yedi ve sekiz alacaktım ama altı ve yedi almış bulundum. O yüzden altıyı satacağım. Bu şekilde yedinci cildi aldım Ikigami'nin. Ve Ikigami'nin <laughs> altıncı cildini aldım. Sessizliğin Sesi'nin serisini tamamlamış bulunmaktayım. İlk yedi cildi de hepsi tamam. Tüm yedi cildi var. altı ve yediyi aldım ve cildi tamamlamış oldum. Ben de şey yapmak istiyorum. Manga maraton diye bir video çekmek istiyorum. Sessizliğin Sesi'nin tüm yedi cildini bir videoda, bir gün içinde bir videoda okumak istiyorum. Nasıl fikir? Bunu hemen aşağı yaz. Saçım çok kötü duruyor. <laughs> Nasıl fikir bulduysan hemen aşağı yaz. De ki evet Ebru yap böyle bir şey ya da Ebru boş ver yapma diye yazabilirsin. Yani her türlü okuyacağım kitabı. Hani en azından video çekeyim amaçlı gelmişti aklıma. En azından birlikte ağlarız, birlikte güleriz. Bir de Sessizin Sesi'nin altıncı cildini aldım. Bam bam. Ve yedinci cildini aldım.
altı ve yedinci cildini aldım yani. Titan'a Saldırı'yı yavaş yavaş tamamlamak istiyorum. En azından ben de arada olmayan ciltleri. Ve Titan'a Saldırı'nın on yedinci cildine ve otuz birinci cildini aldık. on yedinci cilt şu şekilde. Hop. Hop. Böyle. Bunların bu arada burada hani resimleri var ya, burada bak yapışmış. Alarmları vardı burada. Alarmları koymak tamam gayet mantıklı ama keşke en azından buraya koymasaymışız. Anlıyor musun? Dışı burası her yapış yapış ve yapıştı az önce. Bir de Titan'a Saldırı'nın otuz birinci cildini aldım. Bu yeni çıkan cilt. Bunu aldım. Çok güzel kapak, çok güzel gözüküyor. Bu şekilde, bu şekilde. Bu şekilde bu iki cildi aldım. Bu iki cilt birbirine benziyor bu arada renk olarak. Babam dedi ki hatta Ebru dedi sen iki tane aynı cildi mi aldın? Hayır dedim baba, sadece o iki gamide oldu. Bunlar da olmadı. <laughs> Türkçe mangalarım bu kadardı. yedi tane Türkçe manga aldım. Titan'a Saldırı on yedi otuz bir, Sessizin Sesi altı yedi, Ikigami altı yedi ve Horimiya'nın ikinci cildini aldım. Bu şekilde bunları tamamlamış oldum. Aldığım İngilizce manga ise Türkçe çevrileceğine hiç emin olmadığım bir manga. Herkes öyle diyor yani en azından Türkçe çevrilmez diye diyorlar. Çünkü seri tamamlanmadı. Hala daha tamamlanmadı. İngilizce tamamlanmadı. Türkçesi yok zaten. Ama şöyle ki ben Banana Fish aldıktan sonra Banana Fish'in Türkçe'ye çevrileceği duyuruldu. İlginç bir konuydu. Aslında İngilizce mangalara bakarken Bungo Stray Dogs falan almak istiyordum ama aklıma geldi ki Bungo Stray Dogs Türkçe çevrilecekti zaten. Ben de hani çevrilme ihtimalinin az olduğu bir şey alayım diye düşündüm. Ve Hunter Hunter'ın birinci cildini aldım İngilizce. Hunter Hunter'ın birinci cildini aldım. Hunter Hunter'ı seviyorum. Animesini seviyorum. Kendisini seviyorum. Hoştur. Güzeldir. Bu şekilde İngilizce mangasını aldım. Ee, orada bir tane fiyat listesi vardı işte İngilizce mangalar kaç Türk lirasına denk düşüyor diye. Ee, burada dokuz nokta doksan dokuz dolar yazıyordu. Babama sordum, bunun dokuz nokta doksan dokuz baksana kaç lira? yüz elli dedi. Ben tamam dedim, alalım o zaman dedim. Şu şekilde Hunter Hunter'ın birinci cildini aldım. Mutluyum. Mutluyum. Bu şekilde. Yandan böyle gözüküyor. Önden böyle gözüküyor. Arkadan böyle gözüküyor. İçinde bunun şeyine alarmını çıkarmayacağım çünkü bunun kağıt olduğu için alarmını çıkartamam. Yani en azından sayfa yırtılır diye düşünüyorum. Bir sonraki cildi gösteriyor. Bu şekilde Hunter Hunter'ın İngilizce mangasını almış bulunmaktayım. Mutluyum. Bugün umarım ki umarım ki manga kitaplığımı düzelteceğim. Normal kitaplığımı düzelteceğim. Çünkü normal kitap almaya başladım tekrardan. Bayağı okumaya başladım. En azından onları düzeltirim diye düşünmüştüm. Onları düzelttikten sonra güncel manga koleksiyonu videosu çekmek istiyorum. Çünkü güncel manga koleksiyonumda artık mangalarım yanılmıyorsam iki yüze az kaldı. Ben de en azından videosunu çekeyim diye düşündüm yeni mangalarımın. <laughs> İngilizce ile birlikte toplam sekiz tane manga aldık. Videom bu kadardı çünkü alışverişim bu kadardı. Ne kadar mantıklı? Çok mantıklı. Videoyu beğendiysen, aldıklarımı beğendiysen ne yapman gerektiğini biliyorsun. Beğenmediysen herkesi memnun edemeyiz.
Ben aldıklarımdan memnunum. Cüzdan dışında hepsi benim. Mutluyum. Ee, çiçeğime nasıl bakmam gerektiğini bilmiyorum. Onu araştıracağım inşallah. Aldıklarıma gerçekten çok memnunum. Çok mutluyum. İyi ki aldım. Bir daha olsa bir daha alırım. Bir daha olsa bir daha alırım. Kendine çok iyi bak. İyi ki varsın. Umarım bu aldıklarımın daha güzelleri, daha kaliteleri hepsi senin olur. Seni seviyorum. Kendine iyi bak. London goodbye.